Arkadaşlar, Skibidi Tuvalet'in arkasında bir Türk olduğunu biliyor muydunuz? Nasıl? DafuqBoom Türk mü? Hayır hayır, sakin ol. Şimdi biliyorsunuz ki Skibidi Tuvalet nasıl çıktı? Skibidi dop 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 yes yes. Abi bu müziği kim çıkardı? Yasin Cengiz. Hatırlıyor musun ya? Brrr şibili dom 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 böyle bir video vardı, şey vardı, TikTok'ta geziyordu. Yani aslında böyle kocaman bir serinin çıkma sebebi Yasin Cengiz bir Türk. DafuqBoom bir film çıkardığında bu adamı koyması, çağırması lazım filme. Her neyse, bugün Skibidi Toilet fan animasyonu izlediğimiz serinin ikinci bölümü karşınızdayım. İzleyeceklerimizin arasında G-Man'in geliştiği, ekiple birleştiği falan bir sürü yer var. Çok beklemeyelim. Hadi geçelim. Ve boom, ilk videomuz Astro Squad, yani Astro ekibi 73 Part 2'de gelseydi. Bizim buna benzer bir teorimiz vardı sanki. Hatırlamıyorum ama. Kalite 720p. Bakalım neler olacak. Biliyorsunuz Astro gelecek melecek bir şeyler diyorduk. Aha, G-Man'de vs. Aha, vs başlasın. Eleman güzel yapmış ama animasyonları. Evet, kapışma başladı. Aha. Burada işte <clears throat> burada evet geldiler. Geldiler. Juggernaut da geldi. Hepsi geldi. Astro ekibinin hepsi geldi burada. Aha, kapışıyorlar. Abi yenemezsiniz ki bunları. Bir olmanız lazım. Aha, ekibe bak. Ekip toplanıyor. Ekip toplanıyor chat. Chat diyorum, sanki yayındayım. Aha. Abi Astrolar toplaştı. Videoyu sakın sardırmayın. Bunun devamı da var. Bunun dışında şey de var yani. Bu tarz animasyonlar da var. İzleyeceğiz yani. Sakın sardırmayın, like atın arkadaşlar. 10.000 like bekliyorum. Ve Astro Mothership geldi. Oha. Bak şimdi son iki parta geçiyoruz. Evet, son iki parta geçtik, dur. <clears throat> Evet, Astro Mothership. Büyük ve tüm ekip burada. T-Man de gelsin abi. T-Man'in de gelmesi lazım. Sanırım kaybettik. Sanırım buraya kadardı. O yeşil. Ne yaptın lan? Bizim tarafına da geçti. Aa evet. Yok, hiçbir işe yaramamış. Evet, titanlarımız G-Man'le birlikte ölüyor sanırım, gördüğüm üzere. Birinin bize yardım etmesi lazım. Aha, yaşıyor. Helal lan titan kameraman. Çok iyi, çok iyi. 77'de de bu tarz şeyler dönebilir yani. 77-78'de artık. Büyük savaş başladığı zaman. Abi G-Man'le Speakerman ne oldu? Yaşayın. Aha. G-Man kurtuldu, G-Man kurtuldu. G-Man geliştirme al. G-Man'in üstüne Titan Speakerman binmiş. Bu ne? Bu ne abi? Ha. Benim geçen videonun thumbnail'ı ya.
Ve bitti. Evet. Üçüncü partı merak ediyorum. Dur bak, Titan T-Man de var fotoğrafta. Videoyu sakın sarmayın arkadaşlar. Oo, bakalım ne olacak. Saudi Filmmaker. Evet, Suudi. Aha. Ölmüyor lan. Abi Mothership'i nasıl indireceksiniz, onları geç. Hadi bunları indirdik. Mothership'i falan nasıl indireceksiniz? VS'ye bak arkadaş. Ama yine de yaşıyor bizim insanlar. Bayağı dayanıyorlar. Aha. Astro artık neyse ismi. Hayır. Dikkat edin beyler. Beyler hasar alacaksınız. Dikkat. Hareket edin artık. Oo. Üstüne saldırıyor. Taktiğe bak. Kaçmaktansa üstüne saldırıyor. Elinde patlatacak. Abi bunu da indirin. Bunu da indirin. Süpermen geldi sanırım orada, anlamadım. Öl artık. Abi öl artık. Sıkıntı olacak ölmezsen reis. Abi ölmedi. Kulağımız sağır oluyor. O. Hayır. Hayır. Patlayacaksın. Ölecek. Ölecek bu gidişle. Yapma. O helal lan, Titan kameraman kola bak. Astro şeyin kolunu... Abi yarısı nerede Titan kameramanın? Oo! Titan T-Man de geldi. Çok iyi. Çok iyi. Kafaya bak. Kafaya bir şey giymiş. Abi bu ne? Aa, adam görünmezmiş bak. Aa, onu da indirdik. Sıra Astro şeyde, Mothership'te abi. Tipe bak. Manyak herif. Oo, Titan Speaker hasar almış. Titan kameraman yarısı yok. Çok iyi abi. <laughs> Yarısı yok Titan kameramanın. Evet. Şey yaptı. Sigma şey yaptı. Hayır, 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 hayır. Saldırmayın. Şu an dost olmamız lazım. Abi bu adamı indirelim. Bu adamı da indirelim. Aha. O ne? Beyler kaçın bence. Bence kaçın. Bence kaçalım. Evet, orada kaçmamız lazım aga. Orada çok beklediniz. Orada çok beklediniz. Kamera offline. Adamın devamını getirsin ya. Bu Suudi Filmmaker devamını getirsin ya. Şimdi 72. bölümde G-Man ölseydi ne olurdu? Aha. G-Man bu sefer ölecek. Burada normalde dost olduk ya. Şimdi dost olmayacağız. Bu benim teorim işte. Gelecek insanlar gelecek, G-Man'i alacak demiştim. Ve oluyor bakalım. G-Man'i burada yakaladık. Normalde G-Man burada kaçıyordu arkadaşlar. Astro Titan'la kapıştıktan sonra burada biz Titanlar gelince kaçıyordu. Ama burada kaçmayacağız senaryo. Aha. Aha. Manyak herif.
Öldüreceğiz. Abi gücünü mücünü alıyor, şuna bak. G-Man kaçamayacak hiçbir yere. Ama G-Man'in ölmesi bizim için kötü bu arada ya. G-Man ölürse aga ne olur? Astrolar içimizden geçer, evet. Üçü birden. Şöyle bir sahne görmek isterdim bu arada ya. Mor, kırmızı, mavi. O kafayı aldı gidiyor. Evet, G-Man öldü. Seri burada bitti. Çünkü Astrolar bizi yener muhtemelen böyle bir senaryoda. Oh, konuştu. Ne oluyor lan? Biri konuşuyor. Reis yanıyorsun sen de, ne yapıyorsun ateşin üstünden yürüye yürüye gidiyorsun. Orada bir şey var. Spider kamera mı? Evet. De niye geldik ki buraya? Kurtarabilir miyiz? Kurtarırız ya. O parmak ne böyle şey? <laughs> Evet, şimdi son iki bölüme geçiyoruz. Şimdiki bölümümüz 70 part 3'te, yani bilim adamının kaçmaya çalıştığı yerde. Titanlar sonda geliyordu. Sonda öldürüyorlar. Burada erkenden gelseydi ne olur? Yani erkenden gelseydi titanlar ne olur? Aha geldiler. Bence geldiler. Gel gel. Kaçamazsın hiçbir yere, gel. Plunger. Plunger'ı oynuyoruz. Çok iyi. Aga Plunger. Ölme. Önceden gelselerdi Plunger'ın ölmesine gerek kalmazdı veya şeyin, Dark Speakerman'in bence. Öldük. Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Titanlar gelin artık. Titanlar gelin artık. Abi gelin artık. Aha. Hah. Evet. Nereye kaçıyorsun bakalım. Evet. Kimse ölmeden bu şekilde kurtulabilirmişiz. Evet. Çok iyi. Şey de ölmedi bak, Dark Speakerman de ölmedi. Biz de ölmedik. Çok iyi. Çak. Çak. İşte o. İşte bu. Çok iyi bir senaryo olurmuş böyle bir şeyde ya. Şimdi son olarak da 60. bölümde büyük bir savaş olsaydı ne olurdu? Yani Astrolarla G-Man ilk konuştuğu zaman arkadaşlar. Burada savaşa girselerdi ne olurdu? Bu arada size bilgi vereyim Skibidi Toilet'le alakalı. Burayı sakın dinleyin yani, sakın sardırmayın. Önemli. Bölüm 78'de, pardon 79'da bu sahneyle alakalı önemli bir şey öğreneceğiz Skibidi Toilet'te. Öyle bilgi aldım. Aha. Burada ilk tartışmalar büyük bir savaş dönseydi ne olurdu bakalım. Normalde burada kaçıyordu Astrolar. Ama gerçek Astro Fight'ı burada dönseydi ne olurdu bakalım. Aha geldik. Aga ne oluyor? Saldır hadi. Ne anlatıyorsun ki şu an? Saldır saldır. Ha kaçtılar. Savaş ne zaman aga? Savaş nerede reis? Aha. Tak bunu diyor. Aha. Geri geliyorlar. Geri geliyorlar Astrolar. Geldi Astrolar tekrardan. Çok iyi, çok iyi. Bir de Juggernaut gelsin. Tiplere bak. Ya da bizim tuvaletlerimiz bize saldırıyor şu an, anlamaya çalışıyorum.
Aa, titanlar geldi. Beyler bence kaçalım. Hiç hiç savaşmayalım ya. Ne diyorsunuz? Çok tuvalet var ya. Bayağı tuvalet var. Bence kaçalım. Bence kaçalım beyler. Aha sen öleceksin. Hayır. Bak bölüm burada biter mi aga? Bölüm burada bitirir misin? No cap. Oğlum hayır, bu arada arkadaşlar hala IShowSpeed yayında ya. Bu adamlar Minecraft'ı bitirmeye çalışıyor saatlerdir. Şuna bak kaç saat? 60 saat olmuş. 60 saattir bitirmeye çalışıyor, şimdi uyuyorlar. İşe bak. Çok iyi abi, şuna baksana bak. Speed burada uyuyor. Kayı Senat mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum. Kayı Cenat da orada. Kayı Cenat. Aga ben de böyle uzun yayın yapmak isterim yani. Şey yapacağım zaten. FNAF şeyini oynayacağız. 6 saat süren FNAF. O da yarın falan belki yapabiliriz. Bilmiyorum. Onu düşüneceğim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi animasyonlar böyleydi. Daha fazla böyle animasyon izleriz ileride. 77 part 2 geldiğinde de direkt videosunu çekerim zaten. Güzel animasyonlar vardı. Devamını isterseniz siz de like atın, abone olun. O zaman kendinize iyi bakın. Şuradaki videoya tıklarsanız çok sevinirim. Güzel bir video. FNAF Interview serisinden yeni bir video bir yıl sonra. Gidin izleyin. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.